Saat 2.30'u geçip 3'e yaklaştığı bir gece vaktinde, sabaha karşı bir vakitte Milas İkizköy Akbelen ormanlarında nöbet tutan köylülerimizi valilik kararıyla nöbet yerinden dışarıya çıkartıldı ve şu anda ormanların, ağaçların korunmasını isteyen, kesilmemesini isteyen köylülerin eylemlerinin sona erdirilmesi yolunda askerimizi kullanarak iktidar, yetkililer, vali bir eylem ve direnişi kırma, bitirme noktasındalar. Köylerimiz, ağacını kesilmesini istemeyen köylerimiz, taştan herhangi bir askerimize, başka insanlara zarar vermemiş durumdayken ve hiçbir kişinin burnu kanamamış durumdayken bugün, bu gece sabaha karşı bu olanları doğru bulmuyoruz. Burada rantın peşinde koşanları, paranın peşinde koşanları şu köylünün şu saatte çektiklerini bir görmelerini istiyoruz. Yazık, yazıklar olsun. Bunun bir an önce bitirilmesini, yani bu köylünün bu ağaçların kesilmemesi yönündeki buradaki duruşlarının, hiç kimseye zarar vermeden duruşlarının demokratik yollarla eylemlerinin karşılığı bu asla bu olmamalı. Askerle vatandaşımızı karşı karşıya getirmemeli. İlgililere, valiye sesleniyorum. Bir an önce burada demokratik bir çözüm bulsun istiyorum.